Bugünkü videomuzda sizlere yine ücretsiz bir indikatör paylaşıyor olacağız. Bu indikatörün linkini videonun açıklamalar kısmından bulabilirsiniz arkadaşlar ama linki açmadan önce videoyu beğenip kanala da abone olursanız sevinirim. Çünkü sizler için her zaman yine işinize yarayacak indikatörlerin tanıtımını yapıyorum. Öncelikle bu indikatör ne indikatör arkadaşlar? Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Bu arada bizim geliştirmiş olduğumuz tüm diğer indikatörler için de yine videonun açıklamalar kısmında internet sitemiz var. Bu internet sitesine tıklayarak da bizim diğer indikatörlerimize bakabilirsiniz. Orada da zaten bu videonun içerisinde de tanıtacağım bazı indikatörlerimiz var. Bunların hepsine teker teker bakacağız arkadaşlar. Ne işe yaradıklarını sizlere hepsini göstermeye çalışacağım. Bakın mesela burada muazzam bir üçgen daralan flama formasyonu oluşmuş ve kırılımı zaten görüyorsunuz aşağı kadar nasıl gitmiş. Aynı şekilde burada bir üçgen formasyonu oluşmuş ve bunun da kırılımı gayet güzel bir şekilde bizlere referans oluyor. Şimdi gelelim indikatörümüze. Bugün sizlere göstereceğim indikatör arkadaşlar tamamen otomatik bir şekilde çizelge yapan bir indikatör arkadaşlar. Daha önceki videolarımda da söylemiştim. Bu indikatörü tamamen ben yapmadım. Yani bu indikatör tamamen benim indikatörüm değil. Ben askerdeyken sizlere bu videoyu çekmiştim. Bu indikatörü neden kendi adımla paylaşıyorum onu söyleyeyim. Bu indikatör üzerine daha fazla geliştirme yapıp birkaç farklı kondisyona böleceğim arkadaşlar. Ondan dolayı sizlerde de linki olduğu için yine aynı şekilde ücretsiz bir şekilde sizlerde de güncellemesi gelecek. Ondan dolayı bunları da sizlere söylemekte fayda olduğunu düşünüyorum. İndikatör peki bizim ne işimize yarıyor? Biraz ondan bahsedeyim arkadaşlar. İndikatör bizlere otomatik bir şekilde kanal oluşturuyor. 4 veya 5 değişenli, 3 veya 4 değişenli, yani destekli anlamına geliyor bunlar. Bu şekilde dediğim gibi bakın 1, 2, 3, 4, 5 değişenli, 5 değerli bir kanalı bizlere oluşturuyor arkadaşlar ve bu kanalın neticesinde bu kanalın çizgileri sizler uzatıp daha sonra kırılımlarının nasıl olabileceğini tahmin edip ona göre işlemler açabilirsiniz. Mesela bakın şöyle bir çizgi çektim. Bu bir destek seviyesi oluyor bizler için. Görmüş olduğunuz gibi bakın burada hafif kanalın dışına taşmış dojiler görebiliyoruz. Tabii ki de bunlar bizler için aslında çok büyük önem arz ediyor. Buralardan da fake işleme girme durumumuz olabiliyor. Ondan dolayı kesinlikle dikkat etmek lazım. Ama daha sonrasında bakın burada bir kırılımın olduğu bariz bir şekilde belli. Yani bizler işlemlerimizi yaparken, teknik analizimizi yaparken buradaki kırılımların düşüş düzeyine doğru işlem yapabileceğiz. Aynı şekilde size burada da bir örnek gösterebilirim. Bakın alt tabanı nereye tekabül ediyor? Buradan da bir kırılım olmuş yine aşağı yönlü. Sadece Bitcoin'de değil diğer tüm paritelerde geçerli. Fakat şöyle bir şey söylemekte yine fayda var. Biliyorsunuz teknik analizleri bizler 1 saat veya 4 saatlik grafik üzerinden işlemler yapıyoruz. En doğrusu da budur. Örnek veriyorum, CHZ'yi açtım. Benim en çok sevdiğim coinlerden bir tanesi. Bakın burada da yine aynı şekilde bir kırılım söz konusu. Sadece düşüşe yönelik değil, bu arada çıkışa yönelik de bu durumlar geçerli ama şu anda piyasa biraz dalgalı olduğu için çıkışa yönelik çok fazla bir aksiyon gösteremiyorum sizlere. Aynı zamanda içerisinde bayrak formasyonu vesaire de var. Bunları da tabii ki de kullanabilirsiniz. Yine bakın buradan da yine aynı şekilde bir kırılım söz konusu.
Yükselişe dair bir şey göstermeye çalışıyorum fakat maalesef gösteremiyorum. Burada da yine bayrak söz konusu. Ayarlar bölümünde sizlere özel herhangi bir şey yok arkadaşlar. Açmış olduğunuz zaman zaten direkt grafiğinizin üzerine oturup çalışmaya başlıyor. Şöyle isterseniz bir de 4 saatlikte göstereyim. Tabii ki de 4 saatlikte yapmış olduğu çizimler bizim için çok ama çok daha önemli ve değerli. Burada da görebildiğiniz üzere. Burada da yine bakın aynı şekilde. Burada da yükselişe yönelik bir durum var. Üst taraftaki taban direncinin çizgisini kırdıktan sonra fiyat hareketleri yukarı doğru çıkmaya devam ediyor. Yani başarılı bir indikatör diyebiliriz arkadaşlar. Muazzam derecede işlemler tabii ki de size göstermeyebilir ama yine de takip edeceğiniz indikatörler arasında olacağını düşünüyorum açıkçası. Dediğim gibi bizim de kendimize ait teknik analiz indikatörümüz var. Bu indikatör de sizlere tamamen otomatik bir şekilde formasyonlar çizip işlemler yapmanızı sağlıyor. Mesela kendine ait bulutu var. Burada yükseliş ve düşüş trendlerinde sizlere örnek olup ona göre işlemlere girmenizi sağlıyor. Mesela şu anda bakın CHZ'den örnek vereceğim. CHZ 1 saatlik periyodundaki düşüşünü, yakaladığı düşüşü size şu şekilde göstereyim arkadaşlar. %16'lık bir düşüş göstermiş bizlere. Şunu da düşünüyor olabilirsiniz. Ya işte bu indikatör repaint yapıyor mu vesaire diye. Kesinlikle öyle bir durum yok arkadaşlar. İndikatörün yüklenmesini bekleyelim. Şöyle sizlere de açayım. Repaint vesaire yapmadığında beraber sizlerle görmüş olalım. Biraz bulutun geç geliyor. Sebebi tamamen TradingView'ın oynatma hızından kaynaklı arkadaşlar. Şöyle 0.5'e ayarlarsam çok daha mantıklı bir şekilde bizlere göstermiş olacaktır. Bakın hatta grafik durdurduğum halde hala yürümeye devam ediyor. Biraz bilgisayarım da çok iyi değil bu konuda. Ondan dolayı kusura bakmayın kesinlikle. Repaint olayının olmadığını da sizlere bu şekilde göstermiş oldum arkadaşlar. Bir de bizim biliyorsunuz otomatik al sat indikatörümüz var. Eğer bu tarz işlerle ilgileniyorsanız, ya işte ben otomatik alım satım yapmak istiyorum, vaktim yok vesaire diyorsanız eğer, bu da sizler için faydalı olacaktır arkadaşlar. Onu da şu şekilde göstereyim sizlere. Ben Bitcoin'de 5 dakikada kullanılması taraftarıyım. Bitcoin 5 dakikada gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Kar oranımız 0.25. Düşük tutmamın sebebi şu arkadaşlar. Kaldıraçlı işlem yapabilirsiniz veya kaldıraçsız yapabilirsiniz. Tamamen işlemden hızlı bir şekilde çıkmak amacıyla ben 0.25'lik bir kar tutuyorum. Bunu da zaten arkadaşlar yani 4x kullandığınız zaman zaten normal %1 karınıza tekabül edecektir. Bilginiz olsun. Burada ortalama düşürerek işlemlerimizi yapıyoruz ve kazancımız kesinlikle daha mantıklı, daha rahat oluyor. Böyle bu şekilde yaptığımız zaman da zaten kayıpsız bir şekilde kazanç yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi %7'lik bir düşüş olmuş burada. Ve şu mavi artılar arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ortalamamızın şu anda anlık olarak olduğu yeri bizlere gösteriyor. Buradan da rahatlıkla işlemden çıkabiliyoruz. Tabii ki de bunların hepsini hesaba katıp kaldırıcınızı ona göre ayarlamanız gerekiyor. Eğer ben kaldıraçla kullanmak istemiyorum derseniz de burada zaten stoplarınızı koyabileceğiniz yerler mevcut sizin için. Herhangi farklı bir coin'de de açmış olduğumuz zaman aynı sonuçları yine arkadaşlar ne yapıyoruz?
Biliyoruz. Bu da bizler için mükemmel bir özellik. Bütün indikatörlerimizi incelemek ve diğer indikatörlerimiz hakkındaki tüm bilgilere ulaşmak için internet sitemizi kullanabilirsiniz. Dediğim gibi videonun açıklama kısmında da yine internet sitemiz var arkadaşlar. Sizler için güzel indikatörler üretmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Bu yüzden videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.